Zekalı oyun cidden. Değil tabii ki de, güzel oyun ya bırakayım. Evet, lanet olsun, lanet olsun. Şimdi bu oyunda evet, chatte ne oluyor? Tamam. Bu mükemmel oyunda, bu şaheserde biraz çılgınlık yapacağım. Arkadaşımla birlikte. <laughs> Dur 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 dur. Şunun rengini dur, hatta şunu bir şey yapalım. Brezilya, yay yay, Brezilya, yay, işte bu kadar. Şunu şöyle bak, en küçüğe getiriyorsun şunu, hop şöyle lay down yaptım ve bitti. Finished. Yapıştır, dur. Ver bana onu. Ya da boş ver. Şimdi ben şunu alayım. Şöyle en toksik eşyaları elimize alalım. Bomba. Yapıştır, işte bu kadar. Şimdi ben buradan hemen run yapıyorum. 2'deymiş. 1 olsun ya, 2 bir şey fark etmiyor. Sadece biraz daha uzağa görürüm diye de çok gerek olmaz açıkçası. Yeah, evet, ben bir motorum. Şunu söylemeliyim ki, bir motor olarak şunu söylemeliyim ki dizelin tadı gerçekten çok hafif. Ben daha ağır şeyler seviyorum, benzin gibi. Normal petrol daha iyi ya. Evet, bir motor olarak söyleyeceklerim işte bunlar. Şimdi gidip bir ev soymamız falan yok mu ya? Ne yapacağız biz <laughs> öyle cidden hiç bilmiyorumdur. Lan. <laughs> Evet, o kapıya çık. O kapıdan çıktıktan sonra bir daha gelme. Bir 4 yıl düşündükten sonra tekrar video çekmeye karar verdim. Oh, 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 oh. Burası önemli nokta, işte bu kadar. Yeah! Motor olarak metroya binmek gerçekten bir hayatımda yapabileceğim en iyi şey olabilir. Downtown Station. Yani metro istasyonu falan işte ya. Öyle mi? Aptal şey işe yaradı mı? Büyük ihtimalle işe yaradı. Tamam. Bakalım. Neresi bura, bakalım nereye çıkacağım. Evet, bir motor olarak şöyle biraz gaza bassam hadi. Hadi çıkarsın, hadi yaparsın be. Hadi yaparsın be o kadarını. Hadi lan, güveniyorum sana, aynen. Hiçbir işe yaramadı değil mi metro? Aynen, hiçbir işe yaramadı, tamam, çok güzel. Peki, gayet uygun bence. Yağmura bak, yağmura. Ne bu? Yağmur mu şimdi bu? Tabii en düşük grafiklerde böyle, grafikleri yüksek yaparsam of of, yine çok kötü lan.
Şimdi ben şuradan uçuyorum hocam. Basıyorum gazı, tamam mı? Elimde sadece Car Upgrade Game Pass var. Hocam bu motorla metroya binilmez ya. Yemin ederim çıkılmıyor sonra. Dur şöyle bir bomba bırakıp patlatırsam. Hiçbir ses duyamıyorum. Ben oyunda çok az ses duyuyorum. Patlama sesi bile düşük şu anda. Peki eğer silah alırsam nasıl çıkar sesi? Silahın sesi yine duyuluyor. Hadi yapalım şu işi. <laughs> Bu kapısını kilitlemiş. Bitti. Hop. Bir avatar editöre ve bitti. Şimdi bu gerizekalı eğer evdeyse diye hemen scooter'ımı. Ananın ne oluyor oğlum burada? Lan ne oluyor? <laughs> Hemen bana. <laughs> Hemen nasıl da banlamaya geliyor, şuna bak. Hayatında ilk kez insan görmüş kabile. Ya siktirin şunlar ya! <laughs> Koş koş koş, geliyor geliyor. Dur ses çıkarma, ses çıkarma, ses çıkarma. Giremez salak. Oğlum, hala FPS modu alınca kalite düşüyor. Bir yıl oldu oğlum. <laughs> Başkaları da girdi. Çok iyi. Ay bir kaldırdı ezik. <laughs>
Bruh.
Çok iyiydi. Çok ırkçı bir insanım. Şimdi bu enayiler ne yapıyormuş bakalım. Enayilerin evine uçarak gireceğim şimdi. <laughs> Dur Koray'ı da çağırayım. Koray destek. Destek istiyorum. Yay, haydi operasyon başlasın. Oh yay. Girdim içeri. Kaçtım, evet. Bomba. Lan oğlum. Of, karakterini copy paste yapmış bir de ya. Karakterini copy paste yapmış ya. Yay, karakterine ne akla copy paste yaparsın? Bunun bedelini ödeyeceksin. <laughs> Oo, <laughs> easy money. <laughs> Ya lan geliyor geliyor. Bu oyunun animasyonu berbat. Bir buraya o daha nereye kadar? Of, koydu bana, koydu, çok fena banladı. Peki gayet uygun. Çok toksikler cidden. Bu oyunu oynamak bir hataydı.